Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy vlog.
Duman. Ya kertenkele.
Ha, tamam. Arkadaşlar burada oyun yok. Neydi lan?
Arkadaşlar daha demin sincap gördük.
Aynen.
Sincap.
Evet. Bu arkadan gösteriyorum ikinizi de, sakın önünüze dönmeyin. Şu küçük olan Elizan Elif. Büyük olan yani Elitlerin Dünyası. Gerçek adıyla Rüyda.
Kardeşim.
Ben adım Hümeyra. Kanal adım TUBER33.
Kardeşim.
Bu arada Mersin'de değilim.
Kardeşim.
Öylesine koymak istedim.
Anam.
Samsunluyum da.
Elisa. <laughs> Ya bu çocuk deli.
Şuradan ineyim. Bakın arkadaşlar, Tuber YouTuber'ın Tuber'ını aldım. Tuber dedim ona.
Anam.
Tuber diye okuyorum.
Dur ablam.
33'ü de benim uğurlu
Ya bas bas.
rakamım 33 olduğu için onu da 33 ekledim. Birleştirin adını Tuber 33.
Çocuğu tutun düşüyor.
Evet arkadaşlar, dur
Düşüyor düşüyor.
ineğimi göstereceğim.
Çocuğu tut.
İneklerimizi.
Meyra.
Görünüyor mu bilmiyorum. Flash açacağım.
Anam. Çık bakayım çocuğumun önüne.
Dur, flash açık.
Ne?
İnekleriyim. İneklerim.
İneklerimiz. Ama köydeki.
İneklerimiz.
Sen bizi tepeceksin mi lan?
Evet. <laughs>
Küçücük. Evet böyle.
Evet arkadaşlar, demin parmağım geldi, kusura bakmayın. Ay şurada da böcek varmış. Biraz
Ay tövbe, o nasıl böcek kapkara.
kara Fatma.
Elizan bak, korktum var şurada.
Böcek korktu.
Bak korktu.
Böcek korktu.
Korktum var.
Neyse arkadaşlar.
Dönelim hadi gel.
Bir şuradan dönene kadar şurada videoyu bir durdurmam lazım.
Yine çek çek Eliza'nın dişleri sak.
Evet vazgeçtim. Şimdi çekeceğim düşüşlerini Eliz Hanım'ın görmeniz için.
Ay. Düşerse tabii. Düşmesin de istemem.
Çok aynen düşmesin de yani tatlı düşüyor.
Ya bas bas. Neyden korkuyorsun? Ablacığım.
Böyle doğa yeşilliği.
Oynayalım mı? Tamam gel oynayalım.
Masu. Oynama.
Ama çık oradan.
Oynatma oynatma.
Oynatacağım ama çok az.
Şimdi ben şurada yüzünü göstermeyeceğim.
Ay böcek böcek.
Böcek varmış Elizan, gel. Aa burası acaba nereden geliyor?
Örümcek var.
Çok merak ettim. Ben önden gidiyorum. Bunlarla uğraşamayacağım. Hop. Burada çiçekler var. Arkadaşlar telefonumun en uzak zoom'unu yapacağım. En uzağı bu. En yakını bu.
Dokunmazsan gidiyoruz.
Yani.
Hayır.
En uzağı derken en uzağı oluyor da şimdi videodayız olmuyor. Ben durduruyorum, geleceğim. Evet. Ay az kalsın yüzü gözüküyordu Reyda. Üstten şöyle şuradan gözüktü de. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Ay o kadar gözükmedi.
Ya böyle.
Möler. Mö.
Ah. Arkadaşlar bakın bu kadar yakınlaştırıyor. Bu kadar yakın. Arkadaşlar şimdi şuradaki mor çiçekliği görebiliyorsunuzdur. Güneşte ben ekranı görmüyorum. Neyse boş verin. Geçelim. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Birazdan geliyorum. Arkadaşlar şimdi size arabamızı ve ne onun adı?
Düştük az daha şöyle.
Köpeğimizi göstereceğim. Bekleyin geliyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Rüyeyda'ya da abone olmayı unutmayın. Yani Editlerin Dünyası.
Editlerin dünyası.
Arkadaşlar bizim arabanın oraya geldik. Kesinlikle reklam değildir. Şuradan alacağım. Dur bekle. Toyota Corolla. Şöyle. Buradan böyle gözüküyor. Ön gösterimi. Şöyle. Ön gözükme. Köpeklerimiz de buradalar. Böyle. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.